Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yiyoruz. Part 2. Part 1'de bir tane Dubai çikolatası yemiştik. Bu part 2.
Hatta o hala duruyor arkadaşlar, gösteririm.
Bak şu kadar boyutta. Dur, bence şimdi gösterme. Yırtıyorum.
Dur. İkisini tadım testi yapacağız.
Arkadaşlar düştü. Evet.
Açıkça daha beğendiğimizi söyleyeceğiz arkadaşlar.
Bak niye her Dubai çikolatasının kaplaması altın?
İçi böyle. Bir dur.
Niye altın?
Doruk maça gitti mi bugün?
Arkadaşlar açıyoruz. Arkadaşlar şöyle Ülker'in klasik şeyi. Şimdi kırıyorum.
Markası İ ile başlıyor. Hiç bilmiyorsunuzdur. O yüzden söyleyeceğim, ikizler.
Arkadaşlar içi böyle tadım testi.
%1000 ihtimalle bilmiyordunuz.
Mükemmel.
Hı.
Ama içi biraz daha az, çikolatası daha yoğun.
Hı.
Arkadaşlar o kadar Dubai çikolatası deniyoruz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.